Bizim Mahmut Özgün var, kameraman arkadaşımız Ankara'da. İlker'le birlikte yaptılar bu haberi. Mahmut çok enteresan bir görüntü yakaladı. Arka sıralarda bir çocuk vardır. Daha böyle on beş on altı yaşlarında. Böyle şu işareti yapmıştır. Biliyorsunuz ülkücülerin işareti bu. Ve çocuk bu işareti yaptı. Ondan sonra Başbakanlık korumaları arkaya doğru yönelmeye başladı. Ama bizim Mahmut da tabii karede çekiyor şu anda. Deklanşöre basmış kayıtta. Korumalar fark ediyor Mahmut'u. Bakın ondan sonra neler oluyor.
Başbakan tam kürsüye çıkarken tıklım tıklım öğrenci dolu salonda bir kol havada bozkurt işaretiyle. Koskoca salonda neredeyse on metre aralıkta pozisyon alan korumaların havadaki o tek eli fark etmesi gecikmedi. İşte sonrası. on dört ya da on beş yaşlarında bir dokuzuncu sınıf öğrencisi için trafik hızlandı. Koruma polisi önce nokta atış yer tespiti yaptı.
Tarihimizde sizler kendinize inanacak, kendinize güveneceksiniz.
Erdoğan'ın gençlere özgüvenli olun öğüdü verdiği sıralarda ne o işareti yapan öğrenci ne de salon. Kimse koruma kalkanındaki kırmızı alarmı fark edemedi.
Bunların
Sonra başka bir koruma polisi görev aldı. Dikkat çekmemesi için önce uzak köşede beklemesi istendi. Salon hareketlendiğinde o da öğrenciye doğru yürümeye başladı. Eğildi, uyardı. Arkalarında bekleyen öğretmene öğrencinin kimliğini sordu. Yanındaki arkadaşıyla da konuştu. Dudaklarından okunan buydu. Yeniden öğrenciye döndü. Uzun uzun anlattı koruma polisi. Kamerayla da o sırada karşılaştı. Program bitinceye kadar koruma polisi öğrencilerin başlarını bekledi. Erdoğan gitti, bozkurt işareti nöbeti bitti.
Mahmut Özgün haber detayda gizlidir diye herhalde bu sözü de doğruladı. Ya peki Mahmut Özgün onu takip etmeseydi veya efendime söyleyeyim korumalar Mahmut Özgün'ün çektiğini fark etmeseydi o işareti yapan çocuk acaba ne olurdu?